Herkese merhaba. Okunduğugibi.com sitesinde yazdığım değerlendirme yazılarını okumaya devam ediyorum. 22 yazılık bir seri idi ve şu ana kadar da sorun kısmını, ikinci bölümü birinci yazı şeklinde başladık. Sonra ikinci yazıyı okudum, üçüncü yazıyı okudum, dördüncü yazıyı da okudum. Şimdi sıra geldi beşinci yazıya. Bu bölüm, yani bu beşinci yazı, insani durum bölümü. Belki de bu kitaptaki en kritik bölümlerden biri. Çünkü biraz sonra da yazıyı okurken göreceğiniz gibi çok fazla altını çizdiğim yerler var. Hatta bazı yerlerde ne yapacağımı bilemedim. Dikkat çekmesi için neler yapabilirim diye kullandığım yazı programındaki her şeyi kullanmaya çalıştım. O yüzden bu bölüm bence çok önemli bir bölüm. Bu bölüm belki de bu kitabın ana fikri. İnsanın neden kendini mutsuz hissettiğini, neden toplum içerisinde bir türlü huzura kavuşamadığını anlatan bir bölüm. Kendini savunan insan, insan doğası ve karakter, insani durum. 5. yazı. 3. bölüme başlıyorum. İnsan doğası ve karakter başlığına sahip. İlk alt başlık insani durum. 1. İnsani durum. Sayfa 69. Bir birey insan ırkını temsil eder. O, insan türünün belirli bir örneğidir. O hem odur hem de hepsidir. Kendine has özellikleriyle bir bireydir ve bu anlamda eşsizdir ve aynı zamanda insan ırkının tüm özelliklerini temsil eder. Bireysel kişiliği, insan varlığının tüm insanlar için ortak olan özellikleri tarafından belirlenir. Bu nedenle insani durumun tartışılması kişilik tartışmasından önce gelmektedir. İnsanın biyolojik zayıflığı. Sayfa 69-70. İnsanın ortaya çıkışı, evrim sürecinde içgüdüsel uyumun minimuma ulaştığı noktada meydana gelmesi olarak tanımlanabilir. Ancak kendisini hayvandan ayıran yeni niteliklerle ortaya çıkar. Ayrı bir varlık olarak kendisinin farkındalığı, geçmişi hatırlama, geleceği görselleştirme ve nesneleri ve eylemleri sembollerle ifade etme yeteneği, dünyayı kavrama ve anlama nedeni ve duyularının sınırlarının çok ötesine ulaştığı hayal gücü. İnsan tüm hayvanların en çaresizidir. Ancak bu biyolojik zayıflık onun gücünün temeli, özellikle insani niteliklerinin gelişmesinin başlıca nedenidir. İnsani niteliklerinin gelişmesinin başlıca nedenidir. İnsan evrimsel olarak fiziksel özellikleriyle değil, akli yetenekleriyle hayatta kalabilmeyi başarabilmiş bir canlı.
Dezavantajımızı avantajlı hale getirebilmek için uğraşıp durmuşuz. Bu sayede de aklımızı geliştirmişiz. İçgüdülerimize aklımız geliştikçe daha az ihtiyaç duyar hale gelmişiz. İçgüdülerle yaşamak daha az karmaşık bir süreç. Güdülerimiz ne diyorsa onu yapıyor olsak çok fazla problem çözmek zorunda kalmazdık. Bilinç dediğimiz şey, yani farkındalık hali ortaya çıkınca, bu konu tartışmalı ama diğer canlılar arasında en gelişmiş bilince bizim sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Beynimizi kullanmamızın yan etkileri ortaya çıkıyor ve bizler bu yan etkileri fark edip çözmeye çalışıyoruz. Bunu ne kadar becerebilirsek o kadar huzurlu yaşıyoruz. Yani bilinç sahibi olarak içgüdülerimizle yaşamadığımız için bilincimizin bize getirdiği artı olumlu şeyler olsa da bazı olumsuz şeyler de oldu. İşte o olumsuz şeylerde şu anda kendimizi neden mutsuz hissettiğimiz, neden huzursuz hissettiğimiz, hayal gücümüzle neler yarattığımız ve bunların bize nasıl zararlar verdiği konularını işleyeceğiz. Bilinç dediğimiz şey ortaya çıkınca beynimizi kullanmamızın yan etkileri ortaya çıkıyor. Ve bizler bu yan etkileri fark edip çözmeye çalışıyoruz. Bunu ne kadar becerebilirsek o kadar huzurlu yaşıyoruz. İnsanın varoluşsal ve tarihsel ikilemleri. Sayfa 70-71. Öz farkındalık, akıl ve hayal gücü hayvansal varoluşu karakterize eden uyumu bozmuştur. Bunların ortaya çıkışı insanı bir anomali, evrenin bir ucubesi haline getirmiştir. O, doğanın bir parçasıdır. Onun fiziksel yasalarına tabidir ve onları değiştiremez ama yine de doğanın geri kalanını aşar. Bir parçası olduğu halde ayrı tutulmuştur. Evsizdir ama tüm yaratıklarla paylaştığı evine zincirlenmiştir. Tesadüfi bir yer ve zamanda bu dünyaya fırlatılmış, yine tesadüfi bir şekilde bu dünyadan çıkmaya zorlanmıştır. Kendisinin farkında olarak güçsüzlüğünün ve varlığının sınırlarının farkına varır. Kendi sonunu hayal eder, ölüm. Varoluşunun ikileminden asla kurtulamaz. İstese bile zihninden kurtulamaz. Hayatta olduğu sürece bedeninden de kurtulamaz ve bedeni onu hayatta olmaya zorlar. İnsanın lütfu olan akıl aynı zamanda onun lanetidir. Onu çözülmez bir ikiliği çözmek göreviyle sonsuza kadar başa çıkmaya zorlar. İnsan kendi varoluşunun çözmesi gereken ve kaçamayacağı bir sorun olduğu tek hayvandır. Doğayla uyum içinde olduğu insan öncesi duruma geri dönemez. Doğanın ve kendisinin efendisi olana kadar aklını geliştirmeye devam etmelidir.
Yukarıdaki alıntılarda aslında benim az önce söylediğim şeyin tekrarı gibi oldu. Ben prematürelik yapmış oldum. Yani kısacası öleceğimizin farkındayız ve aklımızla, dertlerimizle baş etmeye çalışıyoruz. Bu yüzden aklımız hem bir lütuf hem de lanet. Hem onun sayesinde hayata tutunabiliyoruz hem de onun yüzünden baş edebileceğimizden büyük sorunlarla uğraşıyoruz. Öleceğinin farkında olan bir canlı olarak bu derdimizi bir türlü çözemiyoruz. Doğayla uyum konusu şu şekilde ele almak gerekir diye düşünüyorum. Diğer canlılardan bir farkımızın olmadığı durum, besin zincirindeki bir halka olma halimiz. Yani ne diğer canlılardan üstünüz ne de aşağıyız. Varız ve o şekilde devam ediyoruz. Uyumdan bunu kastettiğini düşünüyorum. Yoksa sapiens olarak nereye gitsek yıkım götürmüşüz. ErichFromm, sapiens öncesi atalarımızı kastediyor olmalı bu tespitinde. Hayal gücümüzün gelişmiş olmasının hayatımızdaki en büyük etkisi nedir? Hayal gücüyle neleri yarattık? Yıldırım çarptığında ona bir sebep bulmak istedik. Ya da deprem olduğunda ya da fırtına çıktığında. Yani doğa olaylarının arkasında yatan sebepleri bilmek istedik. Henüz bilim diye bir şey ortada olmadığından 150-200 bin yıl daha beklememiz gerekecek. Anlayamadığımız şeylere hayal gücümüzle cevaplar üretmeye çalıştık. Din dediğimiz şeyin arkasında olan bu hayal edebilme yeteneğimiz değil mi? Maalesef bu cümleyi anlamakla birlikte çevirmekte çok zorlandım. All knowledge about that does not alter the fact that that is not a meaningful part of life and there is nothing for us to do but to accept the fact of that. Hence, as far as our life is concerned, defeat. Bu cümle biraz İngilizcesi de çok hoş bir cümle değildi açıkçası. Biraz sonra o cümlede normalde cümlenin en sonunda hence cümlesiyle, yani şurada hence as far as our life is concerned, yani buradaki yaşamımız söz konusu olduğunda diye. Şimdi oraya gelince bakalım oraya. Sayfa 72. En temel varoluşsal ikilem yaşam ve ölüm arasındaki ikilemdir. Ölmek zorunda olduğumuz gerçeği insan için değişmezdir. İnsan bu gerçeğin farkındadır ve bu farkındalık onun yaşamını derinden etkiler. Ancak ölüm yaşamın tam zıttı olarak kalır ve yaşama deneyimine yabancıdır ve onunla bağdaşmaz. Ölüm hakkındaki tüm bilgiler, ölümün yaşamın anlamlı bir parçası olmadığı ve ölüm gerçeğini yaşamımız söz konusu olduğunda yenilgiyi kabul etmekten başka yapabileceğimiz bir şey olmadığı gerçeğini değiştirmez. Ölüm gerçeğini yenilgiyi kabul etmekten başka yapabileceğimiz bir şey olmadığı gerçeğini değiştirmez.
İnsan sahip olduğu her şeyi yaşamı için verir ve Spinoza'nın dediği gibi bilge insan ölümü değil yaşamı düşünür. İnsanoğlu bu ikilemi ideolojilerle, örneğin ölümsüz bir ruh varsayarak insanın yaşamının ölümle sona erdiği trajik gerçeğini reddeden Hristiyan ölümsüzlük kavramıyla ortadan kaldırmaya çalışmıştır. Öleceğini bilmek büyük stres kaynağı ve ölümden korkmak insanın çözmesi gereken bir sorun. Öleceğinin farkında olma problemini dinler işe yarar şekilde çözmüşler. Kimisi aslında ölüm yok, dünyaya yeniden geleceğiz diye kandırmış kendini, reenkarnasyon. Kimisi de ölüm son değil, öldükten sonra iyi olursan cennete, kötü olursan cehenneme gideceksin diye kandırmış. Bütün olay öleceğini biliyor olmanın getirdiği o korkunç duygudan kurtulmak. Ölüm olmasaydı yaşamın bir anlamı olmazdı. Sonsuza kadar yaşadığınızı hayal edin. Herhangi bir şey yapmak için herhangi bir sebep bulabilir miydiniz? Ölüme bir lanet gibi değil de yaşadığımız hayatı anlamlı hale getiren bir durum gibi bakmak bizi rahatlatabilir. Madem yaptığım şeyin bir sonu var, bunu en iyi şekilde yapmalıyım. Madem bu dünyadayım ve yaşıyorum, o zaman elimden gelenin en iyisini yapmalıyım. Ölümden sonra tekrar yaşayacağım kafasına girdiğinde elinde olan tek fırsatı da boşa harcıyorsun. Nasıl olsa ölünce tekrar dirileceğim diye kendini kandırarak elindeki tek fırsatı çöpe atıyorsun. Ölümsüz olmak istiyorsan bir eser bırak. Nesiller boyu seni anacakları şeyler üret. Bundan daha iyi ölümsüzlük olur mu? Sayfa 72. İnsanın ölümlü olması başka bir ikilemle sonuçlanır. Her insan tüm insani potansiyellerin taşıyıcısı olsa da yaşamının kısa süresi en elverişli koşullar altında bile bunların tam olarak gerçekleşmesine izin vermez. Ancak bireyin yaşam süresi insanlığınkiyle özdeş olsaydı tarihsel süreçte meydana gelen insani gelişime katılabilirdi. Biraz kötümser bir tespit olmuş bu. Potansiyelini keşfetmeden, yapabileceklerini yapamadan ölüp gitmek işin bir başka acı tarafı. Burada da dinler devreye giriyor. Bu hayatın ne kadar boşa geçmiş olursa olsun, nasıl olsa bir şansım var duygusu kurtarıcı oluyor. Bu öyle büyük bir yalan satışı ki değme gitsin. Sadece bir kere elimize geçmiş olan bir fırsatı, bir hiç uğruna, bir yalan uğruna feda etmek. Nietzsche'yi bu noktada anmak gerekir diye düşünüyorum. Onun Übermensch olarak adlandırdığı üst insan ile sıradan, sürü halinde yaşayan insan arasındaki ayrımı. Aslında beceriksiz, kapasitesiz, az zekalı olan bir insan, yani çoğunluk için tam bir kurtarıcı bu bakış açısı. Salla gitsin, uğraşıp da becerememektense hiç denemezsin bile. Olur biter. Böylece başarısız olma ihtimali de kalmaz. Sevdiğim bir söz var. Hiçbir şey yapmazsan hata da yapmazsın.
Sayfa 73. İnsan yalnızdır ve aynı zamanda bağlantılıdır. Eşsiz bir varlık olduğu, başka kimseyle özdeş olmadığı ve kendisinin ayrı bir varlık olduğunun bilincinde olduğu kadar yalnızdır. Yalnızca aklının gücüyle yargılamak veya karar vermek zorunda kaldığında yalnız olmalıdır. Yine de yalnız kalmaya, hem cinsleriyle ilişkisiz olmaya dayanamaz. Mutluluğu hem cinsleriyle geçmiş ve gelecek nesillerle hissettiği dayanışmaya bağlıdır. İşte hem birey olma hem de birileriyle yaşama dikotomisi. Burada yalnız olma halini iyi anlamak gerekiyor. Yalnızlık çok zor ama birey olabilmenin de koşulu. Bir çocuğun kendi ayakları üzerinde durabilmesi, kimseye muhtaç olmaması, asıl en önemlisi iyisiyle kötüsüyle kararlarının kendisine ait olduğunun farkında olması. Yani bu hayat senin hayatın. Başarılarından da başarısızlıklarından da sen sorumlusun. Tamam, tek başımıza hayatta kalmak yerine birileriyle birlikteyken bu iş daha kolay ama yaşama sorumluluğumuz kendi ellerimizde. Diğer insanlar sadece bizim eşlikçilerimiz. Bu ayrımı çok iyi yapmamız gerekiyor. İnsan kendisini geliştirdikçe çevresindeki insanların ne kadar basit kaldıklarını da görmeye başlıyor. Sen öğreniyorsun, gerçeği olduğu gibi görmek için çaba harcıyorsun. İnsan olmanın gereğini yerine getirmek için beynini kullanıyorsun. Ama çevrende senin gibi insanlar olmadığını gördüğünde bu sefer başka bir yalnızlığın içine düşüyorsun. Hem cinslerinle ilişki kurmak istiyorsun ama sıradanlığın kabalığı ile karşılaşıyorsun. Ben bu konuda çok dertliyim. İnsanların insan olmalarının hakkını vermelerini istiyorum ama küçük dertleri içinde debelenip duruyorlar. Açıkçası bir dönem ben de bu debelenmenin içine gönüllü olarak dalmıştım. Kolay olanı seçmiştim. Sıradan insanların sıradan dertleri içinde yuvarlanıp gidiyor ve kalabalık içinde kendimi bir sanal mutluluk ve huzur içindeymiş gibi hissetmeye çalışıyordum. Bu işe de yarıyordu. Günler geçiyor, düşüncesiz, bilgi biriktirmesiz, öğrenmesiz günler birbirini kovalıyordu. Sadece zaman öldürmek bir süre sonra kendimi değersiz hissetmeme yol açtı. Ömrümü bu şekilde tüketecek olma ihtimalim beni anlamsız ve boşlukta hissettirdi. Kadınlarla birlikte olmak, yemek, içmek, konserlere gitmek ve zamanın nasıl geçtiğini anlamadan yaşamaya çalışmak. Neyse ki bu tuzaktan kurtardım kendimi. Beni anlayan, sözlerime kulak veren, benim anlayabileceğim bir şeyler bilen insanlarla birlikte olmak isterdim. Olmadı, olmuyor. Artık vazgeçtim. İnsanları aramaktan sıkıldım ve yoruldum. Ben derdimi yazarak ve artık video çekerek anlatıyorum. Birileri bunlara ulaşır ve benimle hemfikir olursa belki bir noktada kesişiriz. Ama olmadığı takdirde de kendimi üzecek değilim. Ben denize oltamı atıyorum. Bir ihtimal birileri takılır ortaya.
Tüm bu yazı çizi işine ölünce arkamda bir şeyler bırakma isteğiyle başlamıştım. Beni motive eden bu olmuştu. Ne kadar zamanım kaldı bilemiyorum. Elimden geldiği kadar öğrenmeye ve öğrendiklerimi aktarmaya çalışıyorum. Ben öldükten yıllar sonra bile birileri bunlara ulaşabilir. Bu bile bir şeydir. Sayfa 74. İnsan zihninin kendine özgü niteliklerinden biri, bir çelişkiyle karşı karşıya kaldığında pasif kalamamasıdır. Çelişkiyi çözmek amacıyla harekete geçer. Tüm insani ilerlemeler bu gerçeğe bağlıdır. Eğer insanın çelişkilere dair farkındalığına eylem yoluyla tepki vermesi engellenmek isteniyorsa, bu çelişkilerin varlığı inkar edilebilir. Çelişkileri uyumlaştırmak ve böylece yadsımak, bireysel yaşamda rasyonelleşmelerin, toplumsal yaşamda ise ideolojilerin, toplumsal olarak kalıplaşmış rasyonelleşmeler işlevidir. Rasyonelleştirmeler işlevidir. Ancak insanın zihni yalnızca rasyonel cevaplarla, hakikatle tatmin olabilseydi bu ideolojiler etkisiz kalırdı. Ancak kültürünün çoğu üyesi tarafından paylaşılan ya da güçlü otoriteler tarafından öne sürülen düşünceleri hakikat olarak kabul etmek de onun özelliklerinden biridir. Uyumlaştırıcı ideolojiler fikir birliği ya da otorite tarafından destekleniyorsa, insanın kendisi tamamen huzura kavuşmasa da zihni yatışır. Yani insan kanmak istiyor, kandırılmak istiyor. Acı gerçekle yüzleşmek yerine kendisine sunulan yalanı kabul etmek daha kolayına geliyor. Tüm dinler bunun üzerine kurulu. Karşımıza çıkan, çözemediğimiz, üstesinden gelemediğimiz her ne varsa dinler bunları bir güzel çözmüşler. Eğer bu çözüm benim ilerlememi sağlıyorsa ne kadar saçma sapan olursa olsun yoluma devam ediyorum. Eğer bir ekonomik kriz yaşıyorsan ve bunun sebebi senin sevdiğin liderse iki ihtimal var. Ya o lideri sevsen de terk edeceksin ya da o lider sana bir çıkış yolu sunacak. Derse ki bu yaşananların sorumlusu ben değilim, dış güçler. O zaman sana açtığı bu kapıyı gönül rahatlığıyla kullanabileceksin. Kendinle barışık bir şekilde. Gece yastığa kafanı koyduğunda dış güçlere küfürler ederek zihnin yatışmış bir şekilde mışıl mışıl uyuyabileceksin. Yeter ki otorite olarak algıladığın figür sana bir şey desin. Ne dediğinin önemi yok. Veya dört şeritli yol yapacağız dahi deseler, yalanın en büyüğünü bile söylese senin için sorun olmaz. O otorite söylediyse kafan rahat bir şekilde devam edebilirsin hayatına. Tamam, übermensch olma ama biraz olsun beynini kullan değil mi? Ama yok ki öyle bir organ kullansın.
Sayfa 74-75. İnsan tarihsel çelişkilerle, kendi eylemiyle onları ortadan kaldırarak tepki verebilir. Ancak varoluşsal ikiliklere farklı şekillerde tepki verebilse de onları ortadan kaldıramaz. Zihnini yatıştırıcı ve uyumlu ideolojilerle yatıştırabilir. Zevk ya da iş ile ilgili bitmek bilmeyen faaliyetlerle içsel huzursuzluğundan kurtulmaya çalışabilir. Özgürlüğünden feragat etmeye ve kendini kendi dışındaki güçlerin bir aracı haline getirmeye, kendini onların içine daldırmaya çalışabilir. Ama yine de tatminsiz, endişeli ve huzursuz kalır. Sorunun tek bir çözümü vardır. Gerçekle yüzleşmek. Kaderine kayıtsız bir evrendeki temel yalnızlığı ve tek başınalığını kabul etmek. Sorununu onun yerine çözebilecek, onu aşan hiçbir güç olmadığını kabul etmek. İnsan kendi sorumluluğunu ve yalnızca kendi güçlerini kullanarak hayatına anlam katabileceği gerçeğini kabul etmelidir. İnsan kendi sorumluluğunu ve yalnızca kendi güçlerini kullanarak hayatına anlam katabileceği gerçeğini kabul etmelidir. Ancak anlam kesinlik anlamına gelmez. Aslında kesinlik arayışı anlam arayışını engeller. Belirsizlik insanı güçlerini ortaya çıkarmaya iten koşulun ta kendisidir. Panik olmadan gerçekle yüzleşirse insanın güçlerini açığa çıkararak, üretken bir şekilde yaşayarak hayata verdiği anlam dışında hayatın bir anlamı olmadığını anlayacaktır. Ve yalnızca sürekli uyanıklık, faaliyet ve çaba bizi önemli olan tek görevde, varlığımızın yasaları tarafından belirlenen sınırlar içinde güçlerimizi tam olarak geliştirmekten, başarısız olmaktan alıkoyabilir. İnsanın kafası karışmaktan, merak etmekten ve yeni sorular ortaya atmaktan asla vazgeçmeyecektir. Ancak insanın içinde bulunduğu durumu, varoluşuna içkin olan ikilemleri ve güçlerini ortaya çıkarma kapasitesini fark ederse, görevinde başarılı olabilir. Kendisi olmak ve kendisi için olmak ve kendine özgü olan akıl, sevgi ve üretken çalışma yetilerini tam anlamıyla hayata geçirerek mutluluğa ulaşmak. Ne diyor bakın? Kendisi olmak, kendisi için olmak ve kendine özgü olan akıl, sevgi ve üretken çalışma yetilerinin tam anlamıyla hayata geçirerek mutluluğa ulaşmak. Will he be able to succeed his task to be himself and for himself, and to achieve happiness by the full realization of those faculties which are peculiarly his, of reason, love, and productive work?
Bu son satırları tekrar tekrar okuyun. Her şeyin özeti burada. Gerçekle yüzleşmek, yalnızlığını kabul etmek, bir tanrının varlığını yok saymak, kendi sorumluluğunu almak, hayatına ancak kendinin anlam katabileceği, belirsizliğin motive edici olduğu, üretken bir şekilde yaşama gerekliliği, emek harcamadan başarının da olamayacağı. Yukarıda yazılı olanları iyice sindirmek gerekiyor. İlk koşul kendisi olmak konusunda farkındalık sahibi olmak. Başka türlü olabilir demek. Ne yaparsam içinde bulunduğum durumu değiştirebilirim demek. Beyninin yıkandığını anlamak kadar zor bir iş yok. Beyni yıkanmış kişiye senin beynini yıkamışlar dediğinde sana nasıl tepki göstereceğini tahmin etmek güç değil. Matrix filmini izleyen bir insanın aklına nasıl acaba içinde olduğum hayat başka türlü olabilir miydi sorusu gelmez. Sayfa 78. İnsan motivasyonuna ilişkin gelen sorunla ilgili olarak vardığımız sonuç, bir yönlendirme ve bağlılık sistemine duyulan ihtiyaç tüm insanlar için ortak olsa da bu ihtiyacı karşılayan sistemlerin belirli içeriklerinin farklı olduğudur. Bu farklılıklar değer farklılıklarıdır. Olgun, üretken ve rasyonel kişi, olgun, üretken ve rasyonel olmasına izin veren bir sistemi seçecektir. Gelişimi engellenen kişi ise ilkel ve irrasyonel sistemlere geri dönmek zorunda kalacak. Bu da onun bağımlılığını ve irrasyonelliğini uzatacak ve artıracaktır. En iyi temsilcileriyle insanlığın binlerce yıl önce çoktan aşmış olduğu seviyede kalacaktır. Yani pozitif kısır döngüye ya da negatif olana gireceğiz. Hayatta baş etmekle zorlananlar zırvaların eline düşecek. Bu tuzaklardan kurtulmak için hayata bakış açımızı doğru yöne kanalize etmek zorundayız. Kolay olanla doğru olan arasında kaldığımızda kolay olanı seçmemeliyiz. Gelişimi engellenen kişi bunu bir şekilde aslında bilir. Bir şeylerin yanlış olduğunu bilir. Ama beyni öyle yıkanmıştır ki sen kendi aklınla düşünmüyorsun, sana dayatılanları gerçekmiş gibi yaşıyorsun dediğinde çocukluğundan beri içine sindirilmiş olan korkular gerçeği görmesini engeller. En zeki, okumuş, bilgili olanlar bile yalan da olsa ölüm korkusuna rahatlatıcı bir cevap veren dinin elinden yakasını kurtaramaz. Kitabın tamamını alıntılamamak için zor tutuyorum kendimi. Bence alıp eğer varsa İngilizcesinden okumalısınız. Eğer illa Türkçe okuyacaksanız da hem erdem ve mutluluk baskısını hem de kendini savunan insan baskısını, kastettiğim bu ve bu, temin edip her ikisini de karşılıklı okumanızda fayda var. Birisinin eksikliğini diğeriyle kapatıp en azından bir şeyler okuyabilirsiniz. Bu bölümün ilk alt başlığını bitirdim. Sonraki başlık kişilik. Yine her tarafını çizdiğim bir bölüm daha. Her ne kadar az alıntı yapmaya çalışsam da olmuyor. En azından kitap bize ne anlatmak istiyorsa aktarmaya çalışıyor demiştim. Ve şöyle bir kendimce kelime bulutu, cümle bulutu yapmıştım.
Şöyle bir bakalım. Aslında yukarıdaki şeylerden alıntılar. Üretken bir şekilde yaşa, Tanrı'nın varlığını yok say, yalnızlığını kabul et, kendi sorumluluğunu al, kendi hayatına kendin anlam kat. Hayatına anlam katacak sensin. Sorunları senin yerine çözecek kimse yok. Özgürlüğünden feragat etme, gerçekle yüzleş, tek başınalığını kabul et, seni aşan bir güç yok şeklinde. Sorunun tek bir çözümü vardır diyerek bunlar. Ben çok bu bölümü önemsiyorum. Umarım okuyan ya da şu anda dinleyenler de bu özellikle koyu koyu yaptığım, bu altını defalarca çizdiğim yerleri birkaç kez okuyarak gerçekte neler yapılması gerektiğine dair bu yol gösterici cümleleri özümserler. Bir sonraki yazıda da kişilik konusuna giriyoruz. İnsanın durumunu gördük. Bir sonraki yazıda görüşmek üzere.